Bismillahirrahmanirrahim. Fütuhul Gayb'dan elli sekizinci sohbet. Her bir cihetten sarf-ı nazar, fazl-ı ilahi cihetini ise talep. Bütün cihetler önüne serildiği zaman bir tanesine bile meyletme. Aralarından bir tanesine dahi nazar etmeye devam ettiğin müddetçe Allah'ın lütfunun da kurbiyetinin de cihetleri sana açılmaz. Önce kendi nefsini imha et, sonra ise fenayı, mahvı ve ilmini kuşanarak bütün cihetlerin önüne ör duvarları. Bunu da Allah-u Teala Hazretlerinin tevhidi ile gerçekleştir. Bak da gör o zaman nasıl açılıyor kalp gözün. Azim olan Allah'ın fazl-ı subhanesinin cihetine doğru. O kutlu ciheti müşahede edersin baş gözünle. Yakininin, imanının, kalp nurunun şuaları tecelli eder orada. Bu noktada zahir olur nuru ilahi batınında, zahirine doğru. Karanlık gecede evde yanan lamba misali. Evin pencerelerinden sızar da içerinin ışığı ile dışarıya aydınlatır. Nefs ve azalar başkalarının lütuf ve vaatleriyle değil, Allah'ın lütfu ve vaadiyle bulur sükûnu ancak. Merhamet eyle nefsine, zulmetme ona. Düşüncesizliklerinin, düşüncesizliklerinin ve cehaletinin derekelerine atma onu. Ola ki sair cihetlere, mahlukata, güce, kuvvete, kazanca ve diğer sebeplere gözün kayar da bunlara güvenip dayanıverirsin. Cihet kapıları kapanır sana. Allah'ın lütfunun ciheti de açılmaz artık sana. Gözünü başka cihetlere kaydırıp ona koşmuş olduğun şirkin bir karşılığı olarak açılmaz. Onu bulduğun zaman sen fazl-ı subhanisine diktiğin zaman gözlerini, başkasını değil sadece onu ümidin kıldığın zaman, ondan özgesine gözlerini kör ettiğin zaman, yaklaştırır da yaklaştırır kendisine, rahmet eder, terbiyesinin şemsiyesi altına kalır, yedirir, içirir, tedavi eder, afiyet verir, ihsan eder, zengin kılar. Öyle bir hale vasıl olursun ki görmez olur, gözlerin ne fakirliği ne de zenginliği.